Sizle birlikte ne oynuyoruz tahmin edin, ben bilmiyorum. Şaka arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz. Bir tane izleyicimiz, bir şahıs yani. Lan yarım kalbim. İstedi Minecraft videosu akşamın köründe. Al bak, çıkarma attı. Ana ben videoyu yayınlayamam ki, nasıl kaydettiğimi gördüm. Boş ver Keloğlan. Ama hak et, boş ver ya. Görürse görsün. Adı ne olduğunu gördünüz arkadaşlar. Durmadan bana iki saattir mesaj atıp atıp duruyor. Yani bugünlük son videom arkadaşlar bu. Bugünlük ama yarın çekerim arkadaşlar tabii ki de size neden bırakayım ben yani. Arkadaşlar bugünkü hedefimiz böyle yürüyerek köy bulmak ve ölmemek. Ölürsek iş bitti. Ben bir keçiyim. Yani Ronaldo anladınız siz. Bir daha Ronaldo demeyeceğim, düştü. Domuz yemesi haram. Ben sevmem domuz adamlar. Nasıl oluyor şimdi bu? Yarım kalbimiz var değil mi? Ne diyor oğlum? Çok sert e, bir şekilde düştü diyor. He? Evet arkadaşlar. Büyük bir uçma yaşadık. Bütün eşyalarımız gitti arkadaşlar. Geçmiş yaz.
Büyük bir noobum ben ya. Böyle bir şey yok. Kim bilir nerede öldüm oğlum. Neyse, sıfır eşyayla bir gün geçirmek. Bu da böyle bir video olsun arkadaşlar. Ben nedense her videoda ölüyorum arkadaşlar. Gidip videolar kısmına bak. Her videoda ölüyorum bak. Ama tabii Brawl Stars hariç Minecraft'ta. Ölmediğim bir video yok Minecraft olarak. İlla eğer video çektiğimde öleceğim arkadaşlar. Ya çekiyorum diye ölüyorum çünkü ben çekmediğim zaman hiç ölmüyorum arkadaşlar. Video dışında hiç ölmüyorum yani. Siz düşünün. Heyecan mı yapıyorum artık, ne yapıyorum? Heyecan da yapmamam gerekiyor aslında. Al yine attım Mustafa mesaj. Durmadan mesaj atıyor zaten bu şu Mustafa arkadaşlar. Ben onu dışarı çıktığımda bir güzel öpeceğim, onu öpeceğim. Böyle olsun arkadaşlar, böyle tanımadık bir video oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.